Annemin saçlarını tarayacağız ve öreceğiz, değil mi anneciğim?
Ha.
Senin saçlarını küçükken kim örüyordu?
Kim?
Senin saçlarını küçükken, sen küçükken kim örüyordu?
Oo.
He?
Analığı mı örüyordu? Kim örüyordu?
Başka?
Başka kim örüyordu?
Babam diyordun ya saçlarımı örüyor.
Ne diyordu?
Sen diyordun ya babam saçlarımı örüyor, boncuk takıyor.
Ha, evet. Babam beni çok seviyordu.
Ya.
Vallahi.
Nasıl saçlarına nasıl boncuk takıyordu anne?
Ne?
Saçlarına nasıl boncuk takıyordu?
Küçük küçük örüyordu, içine boncuk takıyordu.
Ne güzel babam varmış.
Ya, evet.
He? Şunları koyalım şuraya. Dur bir dakika. Saçların gür müydü?
Çoktu çok.
He? Baban seni severken annem diye mi seviyordu?
He?
Baban seni severken annem diye mi seviyordu?
Ha.
He?
E biz yetim kaldık ne?
Yetim. Sen
Boynu, boynumuz eğri kaldı, yetim kaldık ne ver? Ne ver?
anneyi hiç hatırlamıyorsun.
Hani bilmiyorum ki ben hani görüm.
Hiç aklına gelmiyor değil mi anne?
Yo yo.
Hiç. Yüzü falan.
Of.
Ama bak ne güzel baban seni çok seviyormuş.
E baba vardı. Baba bir kaşık kendi ağzına koyuyordu, bir kaşık benim ağzıma koyuyordu.
Çünkü sen en küçüktün.
Hmm.
Değil mi?
Evet.
Onun için bakıyordu sana. Annenin hatırasıydın değil mi?
Hmm.
Hmm.
Hani de hatıra kaldı.
Evet evet. Baban da yakışıklıymış ama.
Ama babam bu yaşa gelmiş yine iyi diye fotoğrafı orada.
Evet gerçekten çok yakışıklı adammış anne.
Hmm.
Saçlarını güzel ördük. Krem sürdün mü suratına?
Yok.
O zaman krem de sürelim. Bekle kremini getireyim seni. Ayak kremini sürüyor musun ayağına?
Hadi bu ne? Bu kuyruk ne?
E bu ördük aşkım, saçın uzamış. Arkadan bak güzel durdu. Şimdi cilt kremini de sürelim senin. Bir de masaj yapalım. Her gün sürüyor musun kremini?
Hmm.
He?
Evet.
Böyle. Dur bakayım. Bak şimdi sana ne güzel masaj yapacağım ben aşkım.
Annemin bakım günü bugün. Annem bakımlı. Cansel sana benziyor ha.
He.
Hep vallahi hep diyor ki hep baban, anneannem, hep anneannem diyor. Ben diyor anneanneme çok benziyorum anne diyor.
<laughs> He.
Onun gibi diyor süslüyüm diyor.
He.
Onun gibi kolay kolay bir şey beğenmiyorum diyor.
He.
Böyle diyor aynı anneanneme benziyor huylarım diyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bir şey seyrederken diyor e, televizyon sen seyrediyorsun ya hani konuşuyorsun hep.
Ha.
O da senin gibi konuşuyor dizi seyrederken. Aynı diyor anneannem aynı. Sana benziyormuş Nuriş.
Allah yuvasına başlasın. Allah keder vermesin.
Evet. Ayak kremini sürdün mü süreyim mi?
Yok yok. Akşam sürerim yatarım.
Tabanlarına süreceksin. Bakımımız bitti. Oldu mu aşkım?
Bitti bitti.
Oldu mu? Be hoşuna gitti mi?
Hoşuna gitti, beğendim.
İyi. Sevindim. Annemin bakım günü sona erdi.
<laughs>
<laughs> Ay annem.